Demek ki yönetici olan insanlar, insanların arasında hüküm veren insanlar, bunların en fazla Allah'ın rahmetine ve faziletine ihtiyaç sahibi olan insanlar bu insanlardır. Niye derseniz kardeşler, siz peygamber bile olsanız, çok tecrübeli de olsanız, çok büyük bir ilme de sahip olsanız fark etmez. İnsanların içerisinde öyle şeytan tabiatlı insanlar vardır ki sizin ayağınızı kaydırabilirler. Eğer Allah size merhamet etmezse şeytan ruhlu insanların elinde oyuncak olursunuz. İster hoca olun, ister davetçi olun, ister bir yönetici olun, fark etmiyor yani. Allah peygambere ne diyor Kur'an'da? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. İnsanlardan öylesi var ki sözü senin bile hoşuna gider diyor peygambere. Kalbinde olana Allah'ı şahit tutar fakat o düşmanın en çetinidir. Yani düşünün, düşmanın en çetini peygamberin yanına geliyor, münafığın en kötüsü. Ama peygambere öyle tatlı sözler söylüyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber bile ona kanıyor. Ama işte Allah merhamet edip peygambere gösteriyor.